Noel Baba ile konuş. Merhaba Can. Merhaba Noel Baba. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yoğun istek üzerine Chat Master'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu insan arkadaşlar olmuş bakın başınıza ne gelecek. Hazırsanız her zaman bir geçelim. Evet arkadaşlar, ilk bölümden başlıyoruz. Daha doğrusu ilk bölüm değil, kaldığımız yerden. Bunları silme diyor. Tamam, bu basit zaten. Evet, şunları silelim. Güzel. 3 tane kaldı. Şimdi arkadaşlar, evet, şu emojileri bir birleştirelim. Şunu da çek bakalım. Ve bunu da çek. Hoppala. Bardakta doldu emojilerle. Şimdi onu bul diyor. Arkadaşını kaybettim. Neredesin? Bilmiyorum. Nasıl bilemezsin? Hiçbir şey hatırlamıyorum. Dışarıda mısın? Bir caddedeyim. Hangi cadde? Cadde adını okuyamıyorum. Okumayı unuttun mu? Ya harfler gerçekten tuhaf. Ne kadar tuhaf? Sanırım Rusya'dayım. Orada saat kaç? 3 cevabı. Evet, 3 civarında da. Aman tanrım, Rusya'dasın, beni alabilir misin? Yoldayım. Harika bir... <laughs> Yoldayım. Arkadaşım, nasıl Rusya'ya gidebiliyorsun ya? Şu kızla şu oğlan birbirlerini sevmişler. Buluşmasınlar mı? Şimdi bunlarla başlıyoruz. Evet, bu gerçekten sıkıcı bir bölüm. Ama bakın, bu çürümüş, bu da çürümüş dostum. Yenilerini takman gerekiyor. Ara sıra telefonunu yenile ya. Ben mi yenileyeceğim? Ücretsiz bilet al. Selam Hadise. O Hadise mor saçlı. Ne istiyorsun tatlım? Gösterin sen ücretsiz biletler. Neden sana ücretsiz bilet vereyim? En büyük hayranım. Kanıtla. Tamam. İlk şarkımın adı ne? Hayda. Kendini sev mi? Doğru. Kaç bilet istiyorsun? 10. <laughs> Onları kaptım. Tamam, çok iyi, çok iyi. 10 bilet yeterdi zaten. Evet, alarmı kapatacağız. Cidden bu muydu? Bölüm bu mu? Cidden bu mu ya? Evet, kapat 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 kapat. Ha. 8 artı 7 15. Güzel. 11. 11. Tamam, bitti. <clears throat> Korsanlara katıl. Korsan Rıfat. <laughs> Rıfat değil bence, o Fırat. Ahoy! Ahoy! Şehrinde yeni korsanlar arıyorum. Ben de varım. Güzel, ancak öncelikle birkaç soru sormak istiyorum. Hadi onları dinleyelim. Şarkı söyleyebilir misin? Evet. Harika bir papağanın var mı? Evet diyelim. Korsanların papağana ihtiyacı var. Güzel, son soru. Haydi duyalım. Aç gözlü müsün? Biraz.
Son derece açgözlü olmak <laughs> gerekli. Tamam, deneyeceğim. İskelede bizimle buluş. Tamam. Artık kaptanım. Evet. Vimeo, Viber, GitHub, Tinder. Tamam, doğru. <laughs> Şimdi şöyle telefonlarımızı parça parça pinçikliyoruz. Bir şey diyeceğim. Şu kırmızıya bassak ne olur? Yok, hiçbir şey olmuyormuş. Ben ölüyoruz da baştan başlıyoruz falan sandım. Yani. Neyse. Evet, şimdi bakalım bir sonraki bölümümüze. Yok, sağ ol canım. Su istemiyorum. Onunla oyna. Komşunun köpeği <laughs> havla. Merhaba köpekçik. Hadi benimle oyna. Okuldayım. Hav. Tamam, geliyorum. Sevdiğim oyuncağı da getirebilir misin? Tahta kurt. Evet. Hadi oynayalım. Çok mutluyum. Hav. Hav. <laughs> Şimdi şöyle hadi bakalım. Bunlar çok değişik oluyor. Tamam. Şimdi Allah. Ay bunu yapamıyorum ya. Yaptım. <laughs> Onu davet etme. Selam dostum. Sinir bozucu Recep. <laughs> Ne istiyorsun? Yarın partine gelebilir miyim? Hayır, üzgünüm. Neden? Seni orada kimse sevmiyor. Ama beni seviyorsun değil mi? Hayır. Neden? Çünkü pastel boyaları yiyorsun, duş almıyorsun. Duş almıyorsun. Yapıyorum. Ne sıklıkla? Muhabbet duşa geldi ya. Doğum günü partisinden duşa geldi muhabbet. Sapık bunlar ya. Neredeyse haftada 2 defa. Haftada 2 defa duş alıyor. İğrenç. Çok kabasın diyor. Evet. Evet şimdi. Haftada 2 defa duş alınır mı arkadaşlar? Bak gözünüzü seveyim, öyle yapmayın ya. İnsan vallahi çok tiksinir. Çok iğrenç bir şey gerçekten. Haftada 2 defa. Değişik. Neyse. Evet, geçiyoruz. Şimdi bir plan yap Burak. Oo. Uuu. <laughs> Anormale anormalle cevap veren 3. Dünkü konser çılgındı. Evet. <laughs> Yeniden yapmalıyız kanka. Neydi? Konu? Neyse. Ne zaman kanka? Bana mı söylüyorsun? Önümüzdeki hafta. Ne konseri? Ölü böcekler. <laughs> Onlara bayıldım. Ben de. <laughs> Çok mutluyum. Orada görüşürüz. Gerçekten Portekizce konuşuyorlar. Evet şimdi şöyle, Allah kaybettim. <gasps> Ya ama bir şey diyeceğim. Mouse yamuldu diye benim suçum mu yani ya? Şimdi ne yani yani? Ne yani yani ne ya? Evet tamam, kazandık, gördün mü? Şimdi böyle.
Anladım. Böyle, böyle, böyle. Allah. Tamam. Tekrar deniyorum. Try again dedim. Tamam. Tekrar yapacağım ya. Tamam. Sorun yok değil mi? Aa! Ya yeter, biliyorum, biliyorum. Mouse gelmiyor. Şöyle buradan buna, buradan buna, buradan buna, <laughs> buradan buna. Tamam. Oldu. Yakalanma diyor. Merhaba bayan müze müdürü. Merhaba bayım. Köpeğim dün müzemizden dinozor <laughs> kemiği çaldı. Kesinlikle olamaz. Kamerada yakalandı. Köpeğime mesaj gönder bana değil. Köpeğim yok. Polisi arayacağım. Onları ara. Bunu sen seçtin. Kazan. Ya nasıl ya? Tamam. Tamam, merhaba bayan, merhaba bayım. Ne olmuş? Senden geri getirmeni istiyorum. Tamam. Bu sorunu çözdüğünüze memnun oldum. Seni bekleyeceğim. Ama bana ne ya? Burada haksız çıktım. Hoş olmadı. Hop, hepiniz aydınlanın. Hepinizi bu üç emoji aydınlattı be. Utanın kendinize, utanın. Evet, şunu da bir editleyelim. Bir çözüm bul diyor. Komşu, merhaba komşu. Ne istiyorsun? 2 hafta tatile gideceğim. Harika haberler. İsviçre gidiyoruz. <laughs> Ne yapmalıyım? Bir süre boyunca balığıma <laughs> bir çözüm bul diyor. Tamam. Balığımın adı Süslü ve klasik müzik seviyor. Bunu ona çalmalı mıyım? <laughs> Beethoven'in 9. senfonisini çok seviyor diyor. Aa, Beethoven'ın. Hey Allah'ım ya. Ne yiyor? Kedi mamasına bayılıyor. Yok artık. Buzdolabında bol bol var. Onunla ilgileneceğim. Tamam. Kedi maması yiyormuş. Bir balık. Size söylüyorum. Bir balık kedi maması yer mi ya? Bu ne kardeşim? Tamam işte çok saçma oynuyorlar ya. Şöyle temizliyorum. Evet. Noel Baba ile konuş. Merhaba Can. Merhaba Noel Baba. <laughs> Çok yaramaz olduğunu duydum. Evet, çok yaramazdım. Bu sana hediye vermeyeceğim. Noel Baba lütfen. Hayır, yaramaz çocuklar listesindesin. Daha iyi olacağım. Söz veriyorum. Tamam, sana bir hediye vereceğim. Sadece bir. Seçmen gerekli. Drone, yavru köpek. Yavru köpek tabii ki. Yeter, umarım önümüzdeki yıl uslu çocuklardan. <laughs> Tamam. Uğraşamayacağım. Hop. Bakın şimdi arkadaşlar nasıl da girecek. Woo! Tamam. Çok iyi. Bu ne? Yelp, WordPress, SoundCloud, Reddit, Yahoo, Kickstarter. Tamam. Hediye seç diyor. Deniz doğum gününde Barış'la ne alacağız? Yaratıcı bir şey.
Aklında bir şeyler var mı? Bozuk mikrodalga fırın. Bonsai ağacı. Bonsai ağacı tabii ki. Bu çok güzel. Bu kadardı sohbetimiz. Evet, şimdi telefon kesiyoruz arkadaşlar. Evet, kıt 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 kıt. Kıt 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 kıt. Evet. Şimdi şöyle bir keselim. Evet, kestik. Tamam, çok güzel. Şimdi bu ne? Kıracağız mı? Arkadaşım ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Neyse, ona yardım et diyor. Merhaba doktor. Merhaba tatlım. <laughs> Korkunç. Bu nasıl bir doktor ya? Evrim geçirmiş gorile benziyor. <laughs> Neyse. Korkunç bir baş ağrım var. Bir nedeni var mı? 2 gündür uyuyamıyorum. Daha fazla uyumalısın. Uykum gelmiyor. Baş ağrısı daha kötüleşir. Tamam doktor, bunu deneyeceğim. <laughs> Teşekkür ederim diyor. Tamam. Güzel. O zaman şimdi... Evet şöyle. Evet, bu biraz <laughs> zormuş. Neyse tamam, hallettik. Sorun yok. Bu arada arkadaşlar okullar açılacak 8'ler için. Heyecanlı mısınız? Yorumlara yazın. 8. sınıf arkadaşlarımıza diyorum. Neyse. Uzayda işler nasıl gidiyor? <laughs> Tamam. Bunu öğrenecekmişiz. Merhaba Bay Astronot. Bu arada işler nasıl gidiyor? Oldukça iyi. Hava nasıl? Oldukça iyi. <laughs> Burada uzayda hava... Uzayda işler nasıl gidiyor? Tamam, sorumuzu sordum. Ben oldukça sıkıldım. Evet. Gerçekten mi? <laughs> Dünya geri dönmek istiyorum. Havalı bir şeyler yok mu? Bir zamanlar meteor ile futbol oynardık. <laughs> Oo, bunu denemeye bayılırdım. Hayır, ne istediğini bilmiyorsun. Dünyada geçirdiğin zaman kıymetini biliyor.
Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadar. Bu videomu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı, yorum like atmayı unutmayın. Seviyorum. Hoşçakalın.